Ve veda zamanı. Son zamanlarda şöyle bir şey görüyorum. İnsanlarda bir şekilde ümit kalmamış. Abi yok bundan sonra bu olmaz artık, şöyle olmaz. Yok olmayacak, toparlanmayacak vesaire diye. Aksini düşünüyorum. Her şey toparlanır. Her şey toparlanır. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Çünkü bir insanın elinde en son kalan şey ümididir. Ümidini yitirirse elinde hiçbir şey kalmaz. Biz çok acayip şeyler atlatmışız. Hep beraber atlatmışız. O zamanlar böyle karışık kuruşuk, paramparça, efendim farklı farklı fikirde insanlar yoktu diye düşünebilirsiniz. Aynı vardı. Herkes binlerce farklı fikire sahipti. Ama üstesinden gelip atlatmışız. Bununla ilgili güzel bir hikaye var önümde. Bilir misiniz 1332 Cihadiye yüzüğünü? Hiç duydunuz mu? 1332 Cihadiye yüzüğü. Malum gerçekten dünyada eşi benzeri yaşanmamış bir tarihtir Çanakkale Savaşı tarihi. Aynı dönemde orada gönüllü hemşirelik yapan Türk kadınlarına, ki o zamanlar kadınların çalışması yasak, yapamıyorlar, özel bir izinle yardımcı oluyorlar. Ve bazıları canı pahasına orada görev yapıyor. Onlara hediye edilen bir yüzük bu. 1332 Cihadiye. Çanakkale Savaşları'nda yaralanan binlerce asker gemilerle İstanbul'a taşınılıyor. Hastaneyle yerleştiriliyor. Ancak hastanelerdeki hasta bakıcılar ve hemşireler gelen yaralılara yardım etmekte de yetersiz. Ev kadınlarından yardım isteniyor en sonunda. Ve vatan hizmetinde cepheye koşan erkeklerden geri kalmamak adına ve geri kalmak istemeyen binlerce kadın gönüllü olarak hastanelerde görev yapıyor. Savaşın ardından kadınlara vefa borcunu ödemek için bir şekilde dönemin yöneticileri para dağıtılsın deniyor. Öyle bir teklifte bulunuyor. Kadınlar hiçbiri bunu kabul etmiyor. Olur mu canım öyle şey diyor. Hepsi. Bunun üzerine Türk yetkililer ordu depolarındaki İngiliz tüfeklerinin çelik namlularını kestirerek üzerine 1332 Cihadiye yazıyorlar. Ve bu yüzükleri yaptırıyorlar. Ve bunlar dağıtılıyor.
Sadece bu hikayeyi nereden nereye geldiğimizi anlatmak için anlayalım diye anlattım. Ve bunu da biz yaptık. Oradan buraya da biz geldik. Hep beraber geldik. Enseyi karartmayalım. Her ne olursa olsun enseyi karartmayalım. Ve unutmayın. Gün içinde karanlığın en koyu, en siyah olduğu an güneşin doğmasına çok az kala olan zamandır. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.